Selamünaleyküm Formen Motors'un değerli aboneleri, değerli takipçileri. Ben Ramazan Usta. Herkese merhabalar. Yeni bir aracımız, yeni bir bakım ve yeni bir arıza. Aracımız Dacia Sandero Stepway. Aracımız 1.5 dizel arkadaşlar, otomatik. Aracımızda şöyle bir problem var. Biz bakım olarak aracımıza randevu verdik fakat aracımızın daha evvelinde iki bakım kadar önce fren disk aynı şekilde fren balata montajı yapılmış. X1 özel serviste. Fakat araç başka bir arızadan dolayı yetkili bayiye gittiğinde balatanın, şöyle yaklaştıralım. Balatanın kenarını görmenizi istiyorum. Gördüğünüz gibi fatura, yani balata diskin dışında çalışıyor. Disk küçük. Bunu fark ediyorlar. Sonrasında müşterimiz taktırdığı yerdeki özel serviste irtibat kuruyor ve kendileri diyor ki biz yanlış takmışız. Daha sonra bunu değiştirelim gibisinden konuşuyorlar vesaire. Sonrasında hatta bir tane balata takıyorlar ve tıraşlıyorlar balatayı. Maalesef balatanın son hali. Şu an bizim elimizde balata değerli dostlar. Şöyle paylaşayım. Ve aracımızda şu an biz bakım yapıyoruz. Diskimizde farklılık var. Yeni disk aldık arkadaşlar. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle bir yaklaştıralım. Sana zahmet kardeşim. Şimdi değerli dostlar, iki balatamız da aynı. Orijinal balatamız, hatta üstünde en son takılan, acaba balatadan mı diyorlar. Ama maalesef balata sonuç vermiyor. Takacağımız balata boş. İki balatanın da ebatları, boyutu aynı. Lakin şunu belirtmek istiyorum. Tam yaklaşık müşterimiz de burada kendisi 2 saat kadar uğraştık. Çünkü aracın üstündeki disk kendi diski olmadığı için ölçüsünden yana sıkıntı çektik. Kumpas, metre vesaire tam 2 saat uğraşıyor. Sonunda inşallah neticeye ulaştık. Şöyle tekrar yaklaştırsın arkadaşımız ve sizlere arasındaki farkı göstereyim. Şimdi diskimizi çıkartıyoruz. Biraz uzun olacak ama sizler için faydalı olacağını umuyorum. Kayda girmeden önce biz aracın poryasının üstüne diski taktık ve denedik. Olumlu sonucu aldık. Dolayısıyla sizlere de paylaşmak istedim. Şimdi şu gördüğünüz balatamız, aracın üstündeki balata koyuyoruz. Gel abicim. Şöyle şu tarafı göster. Gördüğünüz gibi, hatta sizlere ayrıntıyı ben ayrı bir şekilde paylaşacağım videonun devamında. Şu an balatamız tam oturuyor. Lakin şöyle sizlere net bir şekilde paylaşayım. Bakın arkadaşlar, bu balatamızı, yani yeni aldığımız balatayı taktığımızda balata, şöyle göstereyim, diskin dışına taşıyor. Şöyle oturtturduğumuzda bakın. Evet, şöyle. Gördüğünüz gibi balata şu an diskin dışında çalışıyor. Dolayısıyla balatamız bu hali alıyor. Zaten diskin Şu bölümünde net bir şekilde belli oluyor. Ciddi bir şekilde aşınma var. Onu da geçtim. Normalde biz balatamızı yeni diskimize koyduğumuzda bakın 0'a 0 yaptık, burayı böyle oturuyor ve kendisi aynı şekilde 0'a 0 balatamız oturuyor. Herhangi bir balata şu çukur bölümüne vesaire geçmiyor. Eski balatamız şu bölüme geçtiği için balata yüzeye tam basmıyor arkadaşlar. O yüzden bombeli çalışmış. Şimdi balatamız aynı şekilde diskimizin montajını yapacağız. Fakat disklerimiz yağlı bir şekilde geliyor. Bunu temizleyip o şekilde takacağız. Ondan önce şöyle paylaşayım bir saniye. Gördüğünüz gibi diskin altı temizlenmemiş. Bu önemli bir husustur. Bu diskin altını temizlemeden yeni disk takılmaz. Sebebi de disk ileriye dönük titreme yapar, tam yerine oturmaz. Fren şakaya gelmez arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dacia Stepway Sandero 1.5 dizel aracımız, 2018 model otomatik aracımız şu an bizlere ne taraftan ulaşıyordunuz? YouTube üzerinden. İkamet Fatih tarafından YouTube müşterimiz arkadaşlar bizlere ulaşıyor. Teşekkür ederiz. Aracımız şu an periyodik bakım konumunu aldık. Fren sıvısı her zamanki gibi. Bir de bu araçta önemli bir ayrıntı vermek istiyorum. Bir tane seyyar alacağım. Aracımızın iki bakım önce X1 özel serviste disk balata değişimi olmuş. Fakat disklerinde problem olduğu söylenmiş sonrası kontrolünde balata, aracın fren balatası alt tarafı diske oturmuyor. Şimdi onu sizlerle paylaşacağım ama buradan maalesef kamerayla gösteremiyorum. Belki şöyle paylaşabilirim. Evet, açıyı görmeniz açısından bir kontrolleri gerçekleştireceğiz. Zaten balatası da zayıf. Şimdi lastiği sökeceğim aracımızı kaldırdığımız zaman ve genel kontrollerini gerçekleştireceğiz. Daha evvelinde aracın şanzımanı sökülmüş. Baskı balata vesaire yapılmış bu araca bildiğimiz kadarıyla. Bir aracı kaldıralım, yağ filtresini gevşetelim ve sizlerle beraber görelim. Bu arada kilometreyi de paylaşayım. Soranlar oluyor genelde. Aracımız şu an 88.000'de söylemiştim zaten. Bir de uygulamalı olarak göstereyim sizlere. Evet, otomatik aracımız. Kaldırıyoruz arkadaşlar. Ayrıntıları kaçırmayın.
Aracımızı kaldırdık değerli dostlar. Motor yağımız süzülüyor. Şöyle paylaşayım sizlere. Ve bir yandan mazot filtre sökme işlemine geçtik. Lakin araç Ankara yolu üzerinde tuzlamaya takıldığı için, yani tuzlar bu bölgeye kadar ulaştığı için gördüğünüz gibi mazot filtrenin cıvataları resmen pas tutmuş. Sanki uzun zamandır sahil kısmında yatan bir araç gibi olmuş. Şimdi buraya pas sökücü sıktık, sökeceğiz ve aracı kontrol edeceğiz sizlerle beraber. Bahsettiğimiz olay şöyle paylaşayım. Fren diski ile alakalı. Normal şartlarda balatanın çalışacağı konum şu bölge, parlak olan bölge. Fakat balata gördüğünüz gibi diskin dış tarafına taşıyor arkadaşlar. Hem de düz bir balata bu. Orijinal balata hatta değerli dostlar. Şurada numaraları vesaire var. Bununla ilgili çalışmamız devam ediyor. İç taraftan da göstereyim zaten. Diskin iç taraftan belli olduğu kadarıyla sürtünme. İşte diskleri normal şartlarda yeni eskisi karşılaştırmamız lazım. Ölçülerine bakmamız lazım. İnanın şu aracın şu an şase programından baktığınız zaman 3 tane disk tipi veriyor TRW'de mesela. Yani 3 tane diski de eşleştirmeniz lazım. Üçü de bu arabaya uyumlu diyor ama ölçüler farklı tabii ki. İşte şuradaki ölçü farklı, göbekteki ölçü, boyu, genişliği vesaire. Bunlara dikkate almamız gerekiyor. Önemli hususlardan birisi fren zaten. Bu şakaya gelmez. Ve devam edelim. Genel bir kontrolüne aracın. Gördüğünüz gibi bahsettiğim olay sanki sahil bölgesinde kalan bir araç. Motor belli başlı aksı olsun, motor parçaları blokta olsun. Acayip bir paslanma meydana geliyor yavaş yavaş. Aracımızın genel durumu güzel. Dediğim gibi şanzıman daha önce sökülüp takılmış. Baskı balata değişmiş. Değerli dostlar. Marş dinamo revizyonu yapılmış. Sırada bakımını yapıyoruz biz. Sağ tarafın diski de aynı şekilde. Yüzeyi bayağı bozuk. Krank kasnağımız. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar bahsettiğim olayı. Aynı şekilde bir de bu klima kompresörleri genelde pas yapıyor değerli dostlar, klima kompresörleri. Krank kasnağımın da yüzeyi aynı şekilde paslanmış. Sanki dediğim gibi işte 5 yıldır araç kullanılmıyor da deniz kenarında vesaire yatan bir araç gibi olmuş. Aracın şöyle bir altını kontrol edelim.
Herhangi bir problem var mı yok mu? Lastiklerimiz iyi durumda. Problem yok. Aracın bir bakım sonra ağır bakım olacak zaten. Gözümüze çarpan herhangi bir problem yok. Şu an diskle ilgili çalışma devam ediyor. Diskimizi bir kontrol edeceğiz. Büyük ihtimal bu diskimiz değerli dostlar küçük takılmış. Ölçüsünü net bir şekilde alacağız. Karşılaştıracağız. Farkı bir görelim nedir ne değildir. Evet, şunu da paylaşayım sizlere. Gördüğünüz gibi robot. Şanzımanın robotu arkadaşlar. EDC sisteminden biraz farklı diyelim. Sizin yerinize debriyajı bu basıyor değerli dostlar. Çift kavramadan tek kavramaya geçmişler büyük ihtimal. Şimdi mazot filtremizi sökelim. Cıvatalar yumuşamıştır, somunlar. Yavaş yavaş söküyoruz. Sonrasında fren diskine geçeceğiz. Sol tarafın disk balata montajını gerçekleştirdik. Sırada sağ tarafımız var. Ayrıntıları sağ tarafta paylaşacağım. Aracımızda iki tip balata var. Bir büyük balata, bir küçük balata değerli dostlar. Şu an kullandığımız aracın üstündeki büyük balata. Ve güzel çalışıyor. Yüzeyi pırıl pırıl. Diski takmadan önce poryanın altını temizliyoruz. Şu bölümün altını. Onu da paylaşacağım şimdi. Ve devam ediyoruz. Kaliper pimlerimiz aynı şekilde yağlandı. Burası tamam. Bu işlemlerden sonra fren sıvısını değiştireceğiz aracın. Ve diskin oturduğu bölüm, yani poryanın olduğu yüzey tertemiz. Bu şekilde takacağız ki disk yerine tam otursun. Şimdi takmadan önce de bir ayrıntı vermek istiyorum. Bakın. Şimdi diskimiz gördüğünüz gibi yağlı bir disk. Paslanmasın diye yağlı geliyor. Zaten poşetten de belli oluyor. Hatta şöyle elimizi sürdüğümüz zaman parlıyor arkadaşlar. Bu diski çıkartacağız şimdi. Güzelce etrafını balata spreyi ile temizleyeceğiz ki yağlı olmasın. Sonrasında aracın üstüne montajını gerçekleştireceğiz. İşlemlere devam. Ön sağ tarafımızın da disk montajı tamam arkadaşlar. Şöyle paylaşayım sizlere. Aynı şekilde gördüğünüz gibi 45 torsluk sabitleme cıvatalarımıza taktık diskin. Şimdi birazdan lastikleri takacağız. Takmadan önce mazot filtresini paylaşayım. Montajı tamam. Şimdi buranın koruma sacını takacağız ve sırada fren hidrolik değişimi olacak. Aracımızın ABS'si ne tarafta? Onu bir kontrol edeceğiz. ABS beynini ters taraftan birazdan işleme başlıyoruz.
Lastiklerimizi taktık. Fren hidrolik sıvı değişim işlemimiz devam ediyor. Hatta sona geldik. Dört tekerden de aldık şu an. Sağ ön tekerde işlemi sonlandıracağız. Değerli dostlar. Evet. Şöyle paylaşayım. Disk balata montajımız tamam. Sırada üst tarafta hava filtre montajı, motor yağı dolum işlemi, aynı şekilde polen filtre değişimi var. Hatırlatmakta fayda var. 2 yılda bir fren sıvılarınızı değiştirmeyi ihmal etmeyin. Aracınızın fren sağlığı açısından. Bu her araç için geçerlidir arkadaşlar. Kilometre bilgisi 40.000 kilometre, lakin biz 40.000 kilometre desek emin olun 60.000 kilometrede gelir araçlar. Siz 2 yılı baz almayı önemseyin. Bu aracımızı da değiştiriyoruz. Aracımız uzun yola çıkacak inşallah. Kazasız belasız. Frenlerimiz tamam. Aracımızı birazdan indiriyoruz. Aracımızın yağ filtresi, hava filtresi montajı tamam. Birazdan polen filtresini değiştireceğiz ve geldik zurnanın zurt dediği yere arkadaşlar. En can alıcı nokta motor yağı. Aslında en güzel tarafı diyebiliriz. Çünkü bazı yorumcularımız ustam sen yağı koyarken ben burada içim rahatlıyor diyor. Lokur lokur. Doğrudur arkadaşlar. Su içmiş kadar seviniyoruz. Evet, motor yağımızı da dolduracağız. Sizlerle beraber. Şöyle, evet. Hunimizi paylaşayım. Yavaş yavaş dolduruyoruz. Sizler de görün arkadaşlar ama biraz fazla bastırdık herhalde. Şop şop yapıyor. Evet. Şöyle yan yan koyalım. Aslında yan yan koyuyorum ama sizler görmeniz adına düz koyuyorum. Buradaki ARL'yi vesaire 530'u görmeniz adına. Şimdi motor yağımızı dolduruyoruz. Sonrasında polen filtresi. Değerli dostlar, Dacia aracımızla şu an yol testindeyiz. Tek kavrama şanzıman kendini belli ediyor. EDC'ye göre %0 yani. Vites geçişleri vesaire. İçeride bir dans ediyorsunuz arkadaşlar. Ve aracımızın diskini, balatasını değiştirdiğimiz için bir alıştırmak istedim. Sonrasında dükkanda zaten bir kontrolünü gerçekleştireceğiz diskin yüzeyinin. Sizlere tavsiyem, şu an ben manueli alamıyorum. Elimde kamera aynı şekilde tek elimle kullandığım için sizler bu aracı manuelde kullanmanız sizin için daha verimli olur. Performansı da daha verimli aynı şekilde. İçerideki çalışan balatayı da rahatlatmış olursunuz arkadaşlar. Çünkü kilometre 50-60 oluyor. Vites 4'e çekiyor mesela.
İlk defa tek kavramalı şanzımanını kullanıyorum Renault grubun. Yani hiç beğenmedim. Bu kadar net. Şu an yokuştan inerken bile vites 2'de istop edecekmiş gibi yaptı. Alışınca güzel oluyormuş tabii ki ama bizler daha yeni kullandığımız için şu an bariz kendini belli ediyor. Bakın. Evet, şu an bir kamera oynuyor zaten. Buradan belli olur. Dükkana geçiyoruz. Dükkanda fren diskimizi kontrol edeceğiz. Son kontrolleri gerçekleştirip aracımızı uğurlayacağız. Yol testinden geldik. Şöyle flaşımızı yakalım ve frenlerimizi kontrol edelim. Herhangi bir problemimiz yok. Fazla ısınmamış zaten fren, çok kullanmadık. Aracımızı uğurluyoruz arkadaşlar. Motor periyodik bakımını, aynı şekilde mazot filtre değişimini şuradan görebiliyoruz zaten. Hepsini gerçekleştirdik. Fren yağı. Şimdi eski parçaları da bir kontrol edelim. Sonrasında aracımızı teslim edeceğiz. Şu parçaların hepsi bu araca ait. Diskimiz, balatamız, polen filtresi, fren yağı, mazot filtresi. Evet. Motor yağı arkadaşlar. Dacia aracımızı teslim ediyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Formen Motors kanalından herkese saygılar, sevgiler.